O zaman hazırsanız geleneksel Kore kıyafeti olan hanbokları giyme sırası bizde.
Kakam da var. Biz gidiyoruz. Şimdi sarayı gezeceğiz. Evet, saraya giriyoruz.
Makul bir ücret karşılığında saraya giriş yapabilirsiniz.
Böyle giyindiğimiz için bize ücretsiz.
You are my everything.
Kapattım, öyle geldi.
Harika gözüküyoruz bence.
Geleneksel kıyafetleriyle birlikte sarayın tadını çıkardıktan sonra artık saraydan ayrılma vakti geliyor. Bir önceki gün dolaştığımız sokak lezzetlerinin olduğu sokağa gidiyoruz.
Inside octopus. Octopus.
Üstünde bu kıpır kıpır uçuşan şeyler.
Arkadaşlar. İçi boş. Diyorum tadına.
Evet.
Yarısını yedim.